Onların bedduasından sakının. Onların bedduasından sakınınız. Bir yetimin, bir yaşlının, bir anne babanın, bir fakirin eğer ki bedduasına rast gelirsek Allah muhafaza işimiz rast gitmez. Ne kadar zengin de olsa, makam mülk sahibi de olsa, çoluk çocuk sahibi de olsa birinin bedduasına rast gelirsek işimiz rast gitmez. Onun için yetimin bedduasından sakınacağız, onun duasını almaya çalışacağız. Yaşlıların bedduasından sakınacağız, onların hayırlı dualarını alacağız. Anne babaların bedduasından sakınacağız, onların salih dualarını alacağız. Ulamaların, hocaların, alimlerin bedduasından sakınacağız, onların hayırlı olan dualarını alacağız. Hiç kimsenin kalbini incitmeyeceğiz. Hiç kimsenin kalbini kırmayacağız. Eğer bir gönül, bir kalp kırılırsa çoğu namazlar, ibadetler, ameller onu inşa edemez. İnşa etmekte zor kalır. Allahu Teala gönül ve kalp kıran değil, her bir gönüle girebilmeyi Rabbim bize nasip-i müyesser eylesin.